Herkese merhaba. on kilogram Proplan tavuklu kedi maması paket açılışı yapacağız. Bu mamanın pek sahtesine rastlamazsınız ama yine de e, açılışı yapalım biz. Gene elinizdeki oldaki mamayla kontrol etmek isterseniz. Daha çok e, Royal Canin markasında benzer olduğu için taneler, kolay benzettikleri için tanesini o mamanın sahtesi piyasada olabiliyor. Şimdi mamayı açalım. Tanelerini şöyle göstereyim size. Kokusu güzeldir. Gayet iyi bir mamadır. Kediler bunu severek yerler. Yetişkin kedi mamasıdır. Protein değerleri oldukça yüksektir. Özellikle kış aylarında tercih edebilirsiniz. Yazın belki birazcık ağır gelebilir tavuklu olduğu için. Gayet severek yiyecektir. Mama geçişlerinde mutlaka karışım yaparak mamaya geçiş yapabilirsiniz. Olur da kafanıza takılan bir şey olursa bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Teşekkürler, hoşça kalın.